Buraya getir.
Başladık.
Hepinize merhaba.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte boss kesiyoruz, iyi seyirler.
Boss nerede?
Benim
Benim harita bozuldu abi ve düzelmiyor. Boss nerede?
burada burada benim.
N P C'lerin yukarısı.
Sen neredesin abi? Harita bozuldu, göremiyorum.
Ee, jungle'dayım. Jungle'ın oradayım.
Abi kasıyor ya.
Öldü.
Kestik mi? Değil. Dönüştü.
sekiz bin canı var bir tanesi. Orhan abi ölme. Diğerine dönüştürmeden önce altındakini kessen.
Abi ona sıkamıyorum ki.
İyi, ben başlıyorum altında. Ama doğamadım.
Öleceğim. Kaçışım yok, öleceğim.
Aşağı in aşağı.
Nerede?
Aşağı in.
Nerede?
Aşağı in aşağı.
Nerede?
Oha, bu nasıl bir boss?
Bu taraf.
Allah'ım. Öleceğim.
Çok garip, ben de öldüm.
Öbür yarısı nerede bunun?
Diğer tarafta benimkiler vuruyor ona.
Hayır.
Aşağı indirdin mi?
Batu ölürsen döverim. Do do do. Kesemez. Sikerim gitme lan pezevenk. Niye doğmuyoruz biz?
Ben de doğmadım.
Aa,
Boşu boşuna.
oyunun mantığını sikeyim.
Ben bile kendi survival'ımda zor kesiyorum tek sefer. Ve al işte uçuyor.
Uçuyorum tamam, uçmakta sorunum yok.
Gitti.
O mavi şey fırlatan kim?
Hani neye sıkıyorsun? Neye sıkıyorsun? Baby. Buraya getir seni mantıklı ol.
Aa, gökkuşağı çıktı.
O ne? Öyle öyle sıkan kim öyle?
Bilinmiyor işte, kimliği belirsiz.
Ne yaptınız oğlum?
E
Ben ölünce gitti mi?
Hayır. Öldürdüm mü? Ama Soul of Light'lar nerede onu bilmiyorum.
Bazen buga giriyor abi, kayboluyor. Arkada Watch Dogs yükleniyor. Çok feci kasıyor. Onun için de Twins'te öldüm ya.
Öyle sıkan kim o?
ben sıkınca sıkıyor farkındaysanız.
Ee,
Hangi mermiyi kullanıyor?
Bunu. Birine hasar verdiğimde mavi bir top geliyor bak.
nasıl yapacağız?
Bak. Hakan abi dur. Bak. Gördün mü?
Bunu kesin kullanır bak. Ee, buna.
Hangi mermiyi kullanıyorsun duydun mu? Ha bendeymiş.
Silver.
Gelmiş zaten. Ne?
Al.
Silver.
Silver. O zaman ne öyle ateşleme sağlıyor? Hangi item giydin?
Bilmiyorum valla. Abi ben Arichlum Sword yaptım da bu neydir?
Mini şarkım var, kullanmıyorum. Çünkü mini şarkıdan daha iyi şeylerim var.
Ya bari boss kesek de bölüm boka gitmesin.
Aynen.
Aynen abi. Çağır Eye of Cthulhu falan o tür şeyleri.
Abi ya hepsini çağırıyorum, ne var ne yok.
Oğlum bari buradan çıksaydık.
Boş ver, bu bir bok yapamaz zaten.
Gelin çıkın çıkın oğlum. N P C ölecek. Al işte ya. Oğlum gel dışarı dışarı.
Tamam da.
Hadi.
Ah geldi. Bir dakika şunu şunu atacağım.
Tamam bitti.
Yeee, boss fight. Neredesin?
Tamam. Şimdi.
Efendim. Evet. <clears throat>
Dönüştü. Gel yukarı, gel yukarı. Bir gecede on beş tane boss. Vur vur vur.
Kaçıyor artık.
Yakalayın. Sabah oldu.
Çıkmıyor.
Daha çağırabilirim yani. Worm'u çağırayım mı mesela? Ah.
Abi çağır gitsin.
Ha sıçayım ben böyle işin ağzına.
Boss fight'lar bir numara. Boss fight'lar bir numara. Za dondu. Boss fight'lar bir numara. Lan bir yerinde dur lan.
Hep de nedense ben hedef oldum ha.
Dondu. Ve bir ton gold kastık. Daha mekanik worm var. Çağır
Çağır.
çağıramıyorum. Mekanik school var.
Çünkü sabah.
Kesebilir miyiz?
Zaten kesemedik.
Mekanik school ama.
I want ne abi? I want.
Yani başka da boss yok şu anda elimde.
E yok.
Ha, tamam bu kadar yeter.
Dört tane daha şey var da gece olması lazım.
Orun abi benim
Gece sabah falan zor olur.
Ee,
Yani o şeylerden almıyorsun. Arılardan hasar almıyorsun. Önemli bir şey değil.
Gelen bütün itemleri bana atsanıza be.
Tamam.
Başka yok.
Para da dahil. Geri vereceğim.
Tamam.
Dur bir dakika vereceğim.
Ben hiç para alamadım ya da item alamadım ona göre.
Ben aldım vereceğim.
Maske gelmiş.
Bunu attı Batu, bir de bunu.
Al işte kalkanı niye atıyorum bize gerizekalı. İnşallah atacağım.
Attım ben.
Hayır ona diyor.
Vatan bana attı hepsini.
Pa- paraları?
Dur bekle bak. Dur bekle.
Paralara bilmiyorum.
Sen atmadın paraları.
Canım benim, bana para düşmedi bile.
Öyle mi?
Cidden.
Bana yirmi dört mü?
Ben toplamaya bakmadım ki, full canavar çağırdım. Bunu saldım. Bunları saldım.
Hı.
Galiba ben birazcık birazcık hayvanlık yaptım.
Paranın hepsini harcadım.
Paranın hepsi bana geldi.
Adam uçuyor, ekran falan tutuyor. Ne yapıyorsun?
Orhan abi gel vereyim.
Sen gel abi ben niye geliyorum?
Orhan abi o Space Gun'lar nerede? Ya da Space Gun'a basmayacağım, bırak.
Space Gun yok ya bizde sattık hepsini.
Yeşil parta gelsene.
Hayır, Space Gun demiş.
Ben yeşil parttayım zaten.
Lazer.
Bende var Space Gun.
Hayır, lazer rifle.
Var işte.
O değil. Boş ver, boş ver. Gerek.
Lazer rifle'ı ona attım abi ben sen almıyorsun diye.
Al.
Benim üç tane minyonum var sizin. Buradan hava atayım bir kere. Abi buradaki öldü mü? Hayır, ölmemiş olsun.
Burada bak ne var.
Bir platinum altmış bir gold yirmi silver elli dokuz copper. Para isteyen bir ara bana gelir istiyorsan.
Bana oradan elli gold atar mısın? <clears throat> Hepsini bana verdi attı.
Yok bir platinum ben daha da.
Oh, Legendary çıktı lan.
Legendary
Aynen. yüzde on sekiz damage arttırma, yüzde on iki speed, yüzde beş kritik şans, yüzde on size, yüzde on beş comeback.
Videoyu sonlandıralım mı?
olur.
Evet arkadaşlar, İzlediğiniz için teşekkürler.
Abi bu kadar.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.
Ben hiç